Nail Bey, kısa süre önce Endonezya'da yapılan Indo Defense iki bin yirmi beş fuarına katıldınız. Burada firmanız açısından da önemli gelişmeler oldu. Biraz detay verebilir misiniz?
Evet, evet. Şimdi Endonezya deyince çok geriye gidiyor e, hatıralarım. iki bin yedi iki bin sekiz yılında e, ilk defa fuarlara katıldığımızda e, P T Pindad firmasıyla e, tanıştık ve hemen akabinde bir M O U imzalamıştık. E, işbirliği, e, Endonezya'da çıkacak herhangi bir ihtiyacın ortak şekilde giderilmesine yönelik o M O U üzerine e, inşa ettiğimiz daha sonra bir e, biliyorsunuz e, hafif tank projesi oldu. Bu biraz da e, devletten devlete ki Savunma Bakanlığı arasındaki anlaşmanın şemsiyesi altına e, girerek olmuştu. İhtiyaç aslında çok fazla, e, halen daha fazla. Bunun şimdilik sadece bir on sekiz adedini gidermiş bulunuyoruz P T Pindad'la. Bütçe el verdikçe bu sayı çok daha fazla artacak aslında. Bunun paralelinde, e, yine, e, aynı, e, araçların, e, personel taşıyıcı konfigürasyonu da talep edilmişti. Tabii basit bir konfigürasyon değişikliği değil. Çünkü orta ağırlıkta tankın, hafif tankın diyelim, güç grubu arkada. Personel taşıyıcı konfigürasyonda güç grubu öne geçmek zorunda. Dolayısıyla aracın şeklinde, şemalinde de bazı değişiklikler oluyor ama bunun da geliştirmesini P T Pindad'la ortak yapacak şekilde bir anlaşma imzaladık. Ee, geçen sene, e, duyurmuştuk biliyorsunuz. Bunun ilk, e, birebir konsept, e, aracı Endonezya'da fuarda sergilendi. Bu araçtan da, e, yüzlerle ifade edeceğimiz sayıda bir ihtiyaç var. Endonezya biliyorsunuz seçimler, e, başkan değişimi, e, üst yönetim değişikliklerinden sonra, e, bir düzene ve, e, sürekliliğe kavuştu. E, bu yıl itibariyle, e, peşi sıra, e, siparişlerin, e, geleceğini düşünüyoruz. İlk, öncelikle hafif tank, sonrasında da A P C ihtiyacı gelecektir. Çok büyük bir pazar Endonezya. Bir o kadar da zor bir pazar. Bunu da söylemem lazım. Ama tutarlı şekilde, istikrarlı şekilde, ısrarlı şekilde, e, takip ediyoruz. E, inşallah, e, Türkiye ihracatında çok daha önemli bir yer alacak bir ülke haline gelecek. F N S S'in de burada önemli bir katkısı, e, olacak diye düşünüyorum. otuz ton sınıfı paletli araçların da ötesinde Zaha'da ihtiyaçları var. O da önümüzdeki yıllarda o da gündeme gelebilir. Biliyorsunuz aslında hafif tank deyip de, e, geçmemek lazım. Tank sınıfında Türkiye'nin ilk ihracatı anlamını taşıyor. Yine Endonezya deyince aklıma gelen, e, devletten devlete bir anlaşma çerçevesi altında ortak geliştirilmiş bir ürün. E, hatta şimdi iki ürün oldu.
E, bu da bir e, ihracat stratejisi olarak iki binlerin ortasında iki bin onlara doğru yine F N S S tarafından hep öne sürülen, olması gerektiği söylenen bir kavramdı. Bunu da gerçekleştirmiş olmaktan ilk defa Endonezya'da yine e, gurur duyuyoruz. Onun dışında bu araçla ilgili tabii daha başka e, Endonezya dışında ihtiyaçlar da e, çıkıyor. Gerek ülkemizde gerek e, yakın çevremizde olsun bayağı bir ilgi var. İnşallah yeni müjdelerle yine karşınıza çıkarız.
F N S S bin dokuz yüz seksen dokuzda faaliyetlerine lisans altında Türkiye'de zırhlı, e, personel taşıyıcı üreterek başlamıştı. Yetenekler anlamında F N S S'nin geldiği aşamayı bize anlatabilir misiniz?
Evet, evet. Şimdi dönemin stratejileri gereği hem yabancı ortaklıklar hem e, yabancı teknoloji, dışarıdan teknoloji transferi yönüyle e, yoluyla seksenlerin sonu doksanların başında e, çeşitli Türkiye'nin girişimleri oldu. E, bunların meyvelerini e, çok çabuk görmeye başladı Türkiye. F N S S de bu kapsamda zaten yabancı ortaklık kuruldu ve e, çok fazla ispatlanmış bir Z M A ailesinin lisansını almıştı. Bizim ilk on yılımız aslında savunma sanayi ile baktığınız zaman, Türkiye'deki modern savunma sanayi sektörüne baktığınız zaman Savunma Sanayi Başkanlığı'nın kurulmasıyla bu hareketlilik başlamış, stratejiler belirlenmiş. F N S S'nin hikayesi de bunun bir e, çok paralel aslında iz düşümü e, diyebiliriz. doksanlı yıllar iki bine kadar lisanslı üretimler devam ediyor. Biz e, yine lisanslı üretim aslında gelen siparişler e, nedeniyle iki bin beşe kadar devam ettirdik. Hem Malezya hem e, ülkemizde ikinci paket e, zırhlı araçlar sözleşmesi kapsamında. E, bu arada Türkiye'nin ilk sistem ihracatı olarak Birleşik Arap Emirlikleri'ne yine bu ürünü ihracat ettik. Bilahare iki binde Malezya'yla teknoloji transferi de içeren, yine e, bildiğim kadarıyla Türkiye'nin ilk teknoloji transferi de içeren ihracat sözleşmesidir ve o zaman içinde rekor ihracat sözleşmesiydi. Dolayısıyla Z M A'nın böyle bir başarı hikayesi var. Ama bence en büyük Z M A'nın e, başarısı e, kara sistemlerinde Türk savunma sanayine e, müthiş bir tecrübe kazandırmış olması. E, doğru araç, doğru seçim ve e, yüksek sayılarda uzun süreli üretimde e, biz aslında zırhlı araç teknolojilerini öğrendik. E, biz derken e, sadece F N S S'yi kastetmiyorum. E, bu projeler kapsamında yerlilik oranı yüzde seksenlere çıktı. Yani bizim ekosistemimizde kim varsa Hatta bugün kara sistemleri içinde e, ana yüklenicilere e, hizmet veren hangi şirketler varsa bunların çoğunluğu, ki bu sayılar belki bine yaklaşmıştır, E, çoğunluğu Z M A projesinden başladı bu işlere, askeri e, spesifikasyonlarda ürün üretmeyi, testleri, kalifikasyonları, e, bunları hep beraber yaşadık, öğrendik. Dolayısıyla sadece F N S S için değil, sektör içinde çok müthiş bir öğrenme süreci oldu. Ta ki işte iki binlerin başında e, kendi e, F N S S özelinde bahsedeyim, biz özgün tasarımlarımıza başladık. Bir tekerlekli araç e, furyasının geldiği görünüyordu. Dolayısıyla Pars ailesinin önce bir firmayla işbirliği içinde ama sonra o firmanın da hani bizim çok gerimizde kalmasıyla birlikte iki üç sene içinde tamamen e, bütün hakları F N S S'e e, ait ve e, geliştirmesi de F N S S'e ait Pars ailesini ortaya çıkardık. Bununla birlikte Pars ailesinin yurt içinden herhangi bir siparişi çok uzun yıllar sonra gerçekleşti, ihtiyaçlar gereği. Ama e, şunu söylemek lazım, biz o Pars ailesinde öğrendiklerimize ve o altyapıya binaen Seyyar Yüzücü Hücum Köprüsü, yine tekerlekli bir araç olan sekiz çarpı sekiz Seyyar Yüzücü Hücum Köprüsü işine cesaret edebildik. Ve Türkiye'nin yine dünyada işte Almanlardan başka bildiğim kadarıyla kimsede o, o konsept yok.
Almanlar biraz cesaret kırmıştı galiba, yapamazsınız diye.
Evet, evet, onun hikayesini biliyorsunuz. O işe giriştik ve alnımızın akıyla çıktık. Bugün yine geliştirilmiş modelleriyle ilgili değişik e, pazarlama, ihracat çalışmalarımız var Savunma Sanayi Başkanlığımızla birlikte. E, bilahare e, yine kendi e, özgün ürünlerimiz, Türkiye'ye ait ürünlerden Malezya'ya e, çok büyük bir ihracat gerçekleştirdik. Teknoloji transferi ve ortak üretim de içeren biliyorsunuz e, Gempita sekiz çarpı sekizler. Bilahare yine Pars'ın üçüncü jenerasyonu diye adlandırdığımız e, Pars üçün iki bin onların ortalarında Umman ihracatı, yine bir yarım milyar doları aşan bir ihracat sözleşmesi. Dolayısıyla aslında daha biz ülkemize satmadan e, Pars ailesiyle bir milyar doları e, geçmiş e, bulunduk. Bu arada tabii hani F N S S'in başlangıç sebebi olan Z M A'lar sayesinde Suudi Arabistan'da yaklaşık on beş yıl boyunca e, M yüz on üç araçlarının Z M A konfigürasyonuna getirdiğimiz bir e, M yüz on üç dört diye de adlandırılan bir konfigürasyonunu yaptık. Orada bir fabrika işlettik. Bu da yine Türk savunma sanayi açısından yurt dışında bir askeri fabrikayı devlete ait işletilmesi, bunun da on beş yıl süreyle yapılarak bir milyar doların üzerinde ihracat geliri elde edilen bir projeyi gerçekleştirdik. Bu da bir model olarak bu da savunma sanayimizde bir ilk diye düşünüyorum. Bütün bunlar bizi işte iki bin on, on beşlere kadar, on altılara kadar getirdikten sonra bütün bu geliştirdiğimiz ürünlerin bir anda yurt içindeki ihtiyaçlara yönelik sıfırdan yeni veya işte benzeri ürünlerin projeleri bir anda yağmaya başladı. İşte silah taşıyıcı araçlar, biliyorsunuz özel maksatlı taktik tekerlekli araçlar ki ilk çıkarılan Pars modelinin daha hafif modelidir. Arkasından özel kuvvetlere yapılan, aslında o da Pars dört diye adlandırdığımız jenerasyon, çünkü koruma seviyeleri anlamında çok çok ileride bir araçtı. altı çarpı altı Pars dört. Bütün bunlarla birlikte e, inanılmaz bir e, ürün portföyü aslında ortaya çıktı. Bazen bakıyoruz hani dünyada kimde bu kadar bir e, portföy şeyi var, e, genişliği var diye pek de bir firma bulamıyoruz. Acaba biraz fazla mı açıldık diye <laughs> düşünüyorum bazen ama bunların her biri bir ihtiyaca binaen e, müşteri talepleri doğrultusunda yapıldı ve geliştirildi ve satışları gerçekleştirildi. Dolayısıyla e, geldiğimiz noktada e, bütün bunların aslında e, sermayesinin harcanmış olduğu harcamaların bundan sonra seri sözleşmelerin daha fazla, daha büyük e, geleceğini öngördüğümüz ve bunun da işaretlerini fazlasıyla gördüğümüz bir e, döneme giriyoruz diye düşünüyorum. Özellikle tabii pandemi döneminin de durgunluğunun arkasından e, bir anda e, canlandı e, savunma sanayi. Tabii çevresel şartlar zaten malum, konuşmaya gerek yok. Bu arada tabii Pars Alfa'yı çıkarmış olmanın çok büyük e, bir şeyini görüyoruz, e, faydasını görüyoruz şu anda. Yani gerçekten çok büyük bir e, talep var. E, tabii Türkiye'deki yeni nesil araçlar projesinin de kazanılmış olması ve burada iki sözleşmenin altı altı ve sekiz sekiz imzalanmış olması korkunç bir momentum kazandırdı şu anda e, projeksiyonlarımıza. E, gerçekten değişik bir dönem e, geliyor. İnşallah bunu hep birlikte göreceğiz. Ve daha önce yaptığımız e, öngörülere dayanarak yaptığımız yatırımların da e, çok çok büyük faydasını göreceğimiz bir e, dönem olacağını düşünüyorum.
Mayıs ayında İspanya'da yapılan FINDEF iki bin yirmi beş fuarına katıldınız Madrid'de.
Evet. Evet.
İspanya ilginç bir ülke. Türkiye ile ilişkileri çok iyi. Osmanlı döneminin belirli bir döneminden sonra da hep dost kalmış Türklerle. Şimdi fuarda siz e, fiziki olarak Pars altı çarpı altı ateş destek muharebe aracını sergilediniz. Fakat e, Pars Alfa altı çarpı altının Cocker Hill kuleli, üç bin otuz kuleli maketini sergilediniz.
Evet. Evet.
Öncelikle nasıl bir ilgi gördü bu araçlar?
Aslında büyük ilgi gördü, onu söyleyeyim baştan. Bizim orada aslında giriş stratejisi olarak tabii Alfa altı altıyı götüreceğiz. Çünkü altı altıların bir dezavantajı var. Hani hemen hemen sekiz sekizle aynı güç grubunu kullanıyorsunuz. Aynı aksamlar, her şey aynı. Sadece bir aks eksik. Dolayısıyla içerideki hacim çok azalıyor. Ve e, büyük silah kulelerini taşımaya veya e, görev yüklerini taşımaya çok elverişli değil altı altılar. Onun için de piyasada çok fazla altı altı göremezsiniz. Yani çok sekiz sekiz ağırlıklıdır tekerlekli pazarı. Ancak e, alfa konseptinde biz bunu yıktık. Hani e, gerçekten iç hacim olarak ve yük taşıma kapasitesi olarak da e, çok e, avantajlı bir araç ortaya çıktı. Dolayısıyla Türkiye'de de e, kara kuvvetlerimize yeni nesil çerçevesinde Alfa'nın altı altısını vereceğiz. Sözleşme de imzalandı. Dolayısıyla bunun test edilebilir e, veya müşterilere e, sunulabilir hale gelmesi için bir, bir yıl daha var önümüzde.
Cocker Hill kule olacak mı T S K'ya verdikleriniz?
Cockpit. Şimdi şöyle, yok T S K ile hiçbir ilgisi yok. O tamamen İspanya pazarına yönelik bir şey. E, Cockrell'in İspanya'daki e, varlığı gücüne binaen bir işbirliği çerçevesi. Zaten hafif tankta da biliyorsunuz yüz beşlik kulede bir işbirliğimiz var. Yoksa orada üzerine konulan kule otuzluk e, kule, e, otuz otuz diye geçiyor zannediyorum. E, bu pazara yönelik bir e, işbirliği e, anlaşması. Pazara yönelik herkesin böyle e, akıllı stratejilerle işbirlikleri yaptığında görüyoruz zaten e, Türk firmalarının. Bu doğru bir strateji diye düşünüyorum. Şimdi araç özelinde ilgi gördü. Yani İspanya'da gerçekten ilgi gördü. Hatta üst düzey bir komutanın konuşurken duyduğumu söyleyeyim. E, şimdiye kadar gördüğüm en, en iyi, en uygun altı çarpı altı bu dedi. E, ama tabii Avrupa pazarı bizim ilk defa girişimiz olacak. Hatta Batı Avrupa ya ilk defa e, girişimiz olacak. Önemli pazarlardan biri. E, buraya girebilirsek tabii Türkiye adına da çok büyük bir başarı.
T A İ'nin Hürjet'i de bizi cesaretlendirdi. Cockerill dünyaca tanınmış bir silah ve sistem üreticisi. Şimdi dört dörtle kara araçlarına da girdiler, Arquus'u satın aldılar ama genel olarak hani e, kuleleri, silahları e, meşhurdur, bilinir. E şimdi bu adamlar gelip bizle işbirliği yapıyor. E, yine diğer iki firma e, M O U imzaladığımız biri İspanya'da önemli bir e, zırhlı araç üreticisi, hani üretim tesisi olarak, partner olarak girdiler. Diğer firma yine hem ticari hem askeri konularda dijital, elektronik, işte tüm e, altyapılarda çok e, bilinen e, iyi bir firma. Bu firmalar gelip platform, ana platform olarak bir Türk firmasını seçip beraber M O U yapıyorsa e, zaten hani seviyenin bilindiğini e, çok rahat gösteriyor ama işimiz tabii zor, kolay değil. Çünkü General Dynamics'in yıllarca önce yerleştiği, işte Santa Barbara'yı satın alıp üretimler yaptığı e, bir pazar. E, ama hani Avrupa pazarına girilecekse zırhlı araçlarla e, ve e, Batı Avrupa tarafına girilecekse e, İspanya e, şey gözüküyor. Hani biraz avantajlı gözüküyor diğerlerine göre. E, İspanya'dan e, ümitliyiz. Bir, bir güzel bir girişim yaptık diye düşünüyorum.
İspanya donanmasında Juan Carlos çok maksatlı amfibi gemi var. Bizde de T C G Anadolu var, bunun çok benzeri.
Evet.
T C G Anadolu için siz zırhlı amfibi hücum araçlarını ürettiniz ve teslim ettiniz. Bildiğimiz kadarıyla da bunlar dünyadaki en son teknolojiye sahip.
Evet.
İspanya'nın e, vardır mutlaka Juan Carlos'la benzer araçları ama eskimiştir. E, bu araçlara ihtiyacı var mı?
Evet. Şimdi İspanya'nın elinde A V yediler var. Yani Zaha'nın e, aslında e, muadili, hatta otuz seneden uzun bir süredir Amerika'da üretilen A V yediler var. E, tabii içindeki teknolojiler olarak baktığınızda işte gel-, geldiğimiz e, günümüzün teknolojideki koruma e, kabiliyetleri e, vesaire diye baktığınızda e, daha üstün bir araç ortaya çıktı. E, şimdi ancak bir sürü e, kullanıcının elinde de A V yediler var. Şimdi İspanya'da bunlardan biri. Bildiğimiz kadarıyla A V yedi kullanıyorlar. E, son Zaha'nın ortaya çıkması, daha doğrusu görünürlüğü NATO tatbikatı İspanya'da yapılan. Dolayısıyla Türkiye'de katıldı. Orada İspanyollar gördü. Bayağı da ilgilendiler, geldiler. Ama ellerindeki araçların değişmesiyle ilgili veya yeni alımla ilgili bir planları olup olmadığını bilmiyoruz. Şu anda Zaha'nın bilinirliği, görünürlüğü bu tür tatbikatlarda kullanılması tabii büyük bize avantaj sağlayacak. İnşallah onun da yakında, e, güzel talipleri çıkacak ve açıklayacağız bakalım.
Şimdi önümüzde İDEF iki bin yirmi beş fuarı var. F N S S'nin bu fuardan beklentileri nedir? Sürpriz bir ürün olacak mı fuarda?
Evet. Şimdi İDEF her zaman için bizim ana platformumuz, şeyim, vitrinimiz diyelim Türkiye olarak da. Çok önemli bir İDEF geliyor diye düşünüyorum. Son gelişmeler ışığında hani, e, Ukrayna-Rusya savaşı bir yana, e, işte Gazze'de olanların üzerine, Orta Doğu'daki, e, tedirginliğin üzerine bir de son dönem, e, İsrail-İran durumu ortaya çıktı. Silah sanayi açısından bütün bu gelişmeleri, e, yakından takip edip, e, buralarda ülkelerin savunmalarına nasıl hizmet edilebilir o gözle, e, bakılacak bir fuar diye düşünüyorum. E, yeni ürün diye baktığımızda, e, bu, bu dönem hava savunmalar çok biliyorsunuz önem kazandı. Bizim kendi standımızda olmasa da hani Aselsan'da, Roketsan'da, e, hava savunma araçlarımız olacak. Üzerlerinde yeni sistemlerle. Drone savar türü, e, iki sistemimiz olacak. E, onları, e, göstereceğiz. Hard kill ve soft kill diye tanımlayabiliriz. E, onun dışında, e, bugüne kadar görülmüş araçlarımızın yeni konfigürasyonlarını, e, gösterebiliriz. Ama yeni bir, e, Pars Alpha Plus olmayacak. Hafif tank konusunda da bir yabancı ülkede testimiz var. O testi Türkiye'ye çekmeye çalışıyoruz. Ee, onun dışında özel maksatlılar, işte bildiğiniz gibi yine tabii ki Alfa sekiz sekizin belki de Türkiye'de sunulacak bir hali. Şimdi ona daha tam karar vermedik. Ee, ama yine bir geniş portföyle fuarda olacağız. Ee, ürün bazında hani ne sürpriz var derseniz, ürün bazında hani böyle büyük bir sürpriz görmeyebilirsiniz. Belki anlaşma bazında, e, bir sürpriz olabilir.
İstanbul Teknik Üniversitesi İşletme Mühendisliği Kulübü'nce savunma sanayi alanında yılın yöneticisi ödülünü kazandınız. Biz Nail Bey'i ve F N S S'yi çok uzun yıllardır büyük başarılarıyla tanıyoruz.
Evet.
Nail Bey'in, F N S S'nin bundan sonraki hedefleri neler?
Sağ olun. Önce teşekkür ederim. Önce bu vesileyle yine İTÜ'deki, e, E, genç arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum, sağ olsunlar. Ben de gittim ödül için, tanıştım kendileriyle, gurur duydum. Pırıl pırıl e, arkadaşlar. Bizim hedefimiz iş, işle ilgili. Öncelikle e, zor bir dönem geçirdiğimizi söylemem lazım F N S S olarak. Aslında bütün piyasadaki zorluklar, mali zorluklar da e, bizim bir iki projenin etkisiyle bu zorluklar biraz daha büyüdü. Bu yıldan sonra ciddi bir yükseliş ve iki bin yirmi altı yirmi yedi döneminde de e, bir ciddi e, parlama inşallah görünüyor. Bunu net planlayabiliyoruz ama F N S S'i daha önce planladığımız şekilde işte yarım milyar dolar satış seviyesine yaklaştırdıktan sonra işte pandemi girdi, uluslararası ilişkiler, Suud'dan çıkmamız falan, hani hedefimize ulaşma anlamında biraz geriye düştük. O hedefi tekrar tutturacak bir e, önümüzde iki üç yıl var. Tekrar bir e, hamle ve eskisinden daha kuvvetli bir hamleyle e, yarım milyar dolar seviyesinin üzerinde işte belki inşallah e, bir milyar dolar satış seviyelerine bir hazırlık ve altyapının buna uygun tam böyle organizasyonun e, kurgulanmış olduğu bir dönemde ben de gönül rahatlığıyla inşallah e, genç arkadaşlarıma devretmeyi çok istiyorum. Ama tabii şu anda e, her şey plan halinde. E, bunların öncelikle olduğunu görmemiz lazım. E, şunu söyleyebilirim hedef olarak e, eskisinden çok daha güçlü, çok daha kuvvetli ve e, sözü sayılır, güvenilir bir e, F N S S on yılını e, şimdiden müjdeliyor olayım diyelim.
Nurol Şirketler Topluluğu'nun kurucu üyesi merhum Erol Çarmıklı'yı andınız vefatının dördüncü yıl dönümünde.
Evet, evet.
Merhum Çarmıklı, rahmetli Çarmıklı'yı nasıl anlatırsınız?
Vallahi ben e, çok eskiden çocukluğumdan tanıma e, şansına erişmiş bir insanım. Çok dobra, e, içinden geldiği gibi e, konuşan, vizyonu çok kuvvetli, e, gerçekten görüşü, iş pratiği e, çok kuvvetli ve e, olayları anında yorumlayabilip doğru sonuçlara ulaşabilen bir pratik e, zeka, oldukça fazla bir babacanlık, e, hani bir patron da bilmiyorum daha ne ararsınız ama beraber çalışmış olmaktan, onun emrinde çalışmış olmaktan da büyük mutluluk ve gurur duyuyorum. Allah gani gani rahmet eylesin.
Bu şekilde rahmetli Erol Çarmıklı'yı da bir kez daha anmış olduk.
Sağ olun.
Allah rahmet eylesin diyelim.
Sağ olun. Amin.
Röportajımıza katıldığınız için çok çok teşekkür ederiz Nail Bey.
Sağ olun. Ben teşekkür ediyorum. Geldiniz. E, ayaklarınıza sağlık.